Ölünün yıkayıcısına teslim olduğu gibi teslim olmak lazım. Mevla'ya böyle teslim olacağız. Hani Müslümanız diyoruz ya, Müslümanız elhamdülillah diyoruz ya, Müslüman demek teslim olan demektir. Neye teslim olan? Allah'a, Mevla'nın emirlerine, onlara teslim olan. Yani ölüyü yatırıyor mesela gasil, yıkayacak. Ne yapıyor? Onu yıkıyor, efendim sağını kaldırıyor, çıt çıkmıyor, solunu kaldırıyor, çıtı çıkmıyor. Sıcak dökse, ya ne yapıyorsun yaktın beni kardeşim demiyor. Soğuk dökse, dondurdun ya şunu biraz ılıştırsana filan diyor mu? Demiyor. Öyle dese o zaman ne dersin? Ya sen ölü müsün, hortlak mısın kardeşim ya? Değil mi? Adam ölmemiş. Ölse, ölen adam böyle der mi? Ölünün teslimiyeti olsa böyle der mi? İşte bizden ölünün gasile, yıkayıcısına teslim olduğu gibi teslimiyet isteniyor. Namaz kıl dediğim zaman peki ya Rabbi, öyle demek lazım. Oruç tut, tutuyorum ya Rabbi. Zekat ver, emrin olur ya Rabbi demek lazım. Yoksa onu yap, yapamam, bunu yap, efendim hangi çağdayız, bunu yapma, bak ona işte bir şey diyemem, nefsime engel olamıyorum. Sen ölü müsün, hortlak mısın belli değil ya. Sen nasıl Müslümansın, nasıl teslim oldun Allah'ın emirlerine? Bak evladını kes diyor, canını ver diyor, hiç itiraz etmeden, neden niçin demeden hemen ne yapıyorlar? Allah'a böylesine teslim oluyorlar. İşte felemma eslema ve tellehu lil cebin. İşte teslimiyet bu. Böyle teslim olmak lazım Mevla'ya. İbrahim Aleyhisselam gibi. He? Bak bıçak ne yapmadı? Kesmedi. Halbuki bıçak kesiyor mu? Bıçak keser mi? Keser. Keser ama Allah'a İbrahim Aleyhisselam gibi teslim olursan o bıçak kesmez. Ya su boğar mı? Elbette boğar ama böyle bir teslimiyet olursa boğmaz. Musa Aleyhisselam ve kavmini boğmayan su ne yaptı? Firavun ve avanesini boğdu. Ateş yakar mı? Elbette yakar ama Allah yakma derse yakmaz. İşte İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrud'un ateşi yakmadı. Mevla eşyaya bir kanun koymuş. Tabiata bir kanun koymuş. Yani bıçak keser, su boğar, efendim ateş yakar. Ama Allah'a böyle teslim olursak, Allah'a güzel kul olursak Mevla eşyaya koyduğu o kanunları tersine çevirir. Onların hepsi bize ne yapar? Hizmet eder, hizmetkar olur. Dünya Allah'a güzel kul olanın peşinden koşar durur. Evet kıymetli kardeşlerim. Demek ki burada aslında ne dersler var? He? İbrahim Aleyhisselam öyle bir iman sahibi ki İbrahimi iman diyoruz ya, pazarlıksız iman diyoruz ya, işte böyle bir iman. Nedir o? İbrahim Aleyhisselam Nemrud'un putlarını yerle yeksan etti mi? Elbette etti. E peki hala seni ateşe atarlar, olsun. Şöyle hesap etmiyor. Yani ya Rabbi ben Nemrud'a postayı koyarım. Nemrud'a efendim res çekerim, putları yerle yeksan ederim ama onlar beni ateşe atacaklar ya, sen de beni yandırma. Sen de beni yakma ama olur mu? Böyle bir hesap yok.
Oğlumu kurban edeceğim. Peki ya Rabbi, bıçağı da sürtüyorum ama sen de kestirme, olur mu? He? Böyle bir hesap var mı? Asla. İbrahim Aleyhisselam Nemrud'un putlarını yerle yeksan ederken Nemrut ne yaparsa yapsın umurunda değil. Ateşe attıkları zamanda yandım diye atladı. Evladına bıçağı sürerken de görüşmek artık mahşere kaldı diye bıçağı sürttü. Ama Mevla ne yapmadı? Kestirmedi. Mevla zaten imtihan ediyor. Mevla efendim hangi kulu dediğini yapıyor, hangisi yapmıyor bunu öğrenmek istiyor. Yoksa Mevla imtihan için canların heder olmasına, kanların akmasına, insanların helak olmasına müsaade etmez. İşte burada da madem imtihan oldu, artık imtihanı kazandılar. Çünkü bıçağı çekerken kesilebilirdi. Ama Mevla kestirmedi. O ayrı dava. Öyleyse geriye ne kaldı? Bir kan, bir de başka bir mahlukun eti olabilir. İşte Mevla ne yapıyor? Koç kurban edilmek üzere büyük bir koçu fidye olarak gönderiyor. Evet kıymetli kardeşlerim, orada İsmail Aleyhisselam'ın tabi boynu kesilmedi ama aslında bir şey kesildi. Nedir o kesilen? Nedir o? İbrahim Aleyhisselam'ın kalbindeki Mevla'nın sevgisine karışan evlat sevgisi o bıçağı çekmekle kesilmiş oldu. Şunu da arz edeyim ve hitamı erdireyim. Tabi bu mevzu bitti. Allah'ın iki güzel dostluğu imtihanı kazandılar. Aralarında konuşuyorlar. İsmail Aleyhisselam dedi ki babacığım sen mi daha cömertsin, ben mi daha cömerdim? İbrahim Aleyhisselam dedi evladım tabii ki ben senden daha cömerdim. Senin gibi böyle bir evladı kurban edebilmek, feda edebilmek kaç tane babanın harcı? Deyince babacığım doğru söylüyorsun ama senin cömertliğin tartışılmaz ama bu konuda ben senden daha cömerdim. Nasıl oluyor? Şöyle. Kaç yaşına geldin Mevla, dua ettin, Mevla sana beni nasip etti. Beni kurban ettikten sonra yine Mevla'ya dua etsen Allah sana bir evlat daha verebilir mi? Verebilirdi. Ki nitekim de verdi. Sare annemizden de İshak Aleyhisselam'ı verdi. Yani sen dua etsen Mevla başka bir evlat verebilirdi. Ama benim topu topu bir canım var, onu da verdik mi başka bir şey kalmıyor. Yani bu durumda ben senden daha cömert olmuş olmuyor muyum deyince işte bu iki güzel dostun güzel sohbetine o güzel efendim Rabbimiz kainatın Halık'ı kurban olduğum Rabbim iştirak ediyor. Ben dedi ikinizden daha cömerdim. Senden evladını, senden canını istedim. İkinizinkini de bağışladım ama sevaplar baki, sevaplarını, ecrinizi tastamam verdim buyurdu. Amenna ve saddakna.